Hayallerimiz, anılarımız, sevinçlerimiz bir et parçası olan beynimizin içinde nasıl oluyor da bir film gibi canlanabiliyor? Biliyor muydunuz? Beyninizde galaksimizdeki yıldızların sayısına yakın yaklaşık 86 milyar sinir hücresi var. Bu hücreler arasındaki bağlantıları uç uca eklesek, dünyadan Ay'a gidip gelebilecek kadar uzun bir ağ oluşturur. Gözleriniz görür, bilgiyi beyninize gönderir. Beyniniz saniyeden kısa sürede bir karar verir ve vücudunuza komut yollar. Ama o sadece bir komuta merkezi değil. Her bir parçası diğerleriyle mükemmel uyumla çalışan, bilinçli tasarlanmış bir sanat eseridir. Beynimiz en gelişmiş süper bilgisayara benzer. O da bilgi işler ve veri depolar. Fakat bir süper bilgisayarı yapmak için zeki mühendisler, detaylı bir plan ve sayısız programcı gerekir. Öyleyse ondan milyarlarca kat daha üstün olan beynimiz, kör, akılsız ve bilgisiz tesadüflerin eseri olabilir mi? Bir bilgisayarın parçalarını bir kutuya atıp milyonlarca yıl sallasak kendi kendine birleşir mi? Elbette birleşmez. Beynimiz tek başına anlamsızdır. Gözler olmadan göremez, kulaklar olmadan duyamaz. Bütün bedene bağlıdır. Çalışması için sadece bedene değil, güneşe, havaya, suya, yani bütün bir gezegenin kusursuz işleyişine muhtaçtır. Bu sistemin amacı sadece yaşamak değil. Onunla öğreniriz, severiz, merhamet ederiz ve sanat yaparız. Bu iç içe geçmiş sistemleri ve yüce amaçları planlayan, ancak sonsuz ilim ve kudret sahibi tek bir yaratıcı olabilir. Bu eserde her şeyi en ince detayıyla bilen El-Alim'i ve her şeyi bir hikmetle yapan El-Hakim'i görürüz. Bu yüzden beynimiz paha biçilmez bir hediyedir. Bize Er-Rahman olan Rabbimizden gelen eşsiz bir ikramdır. Ona teşekkür etmenin en güzel yolu, bu yeteneği bize vereni hatırlamak ve beynimizi iyilik ve ilim yolunda kullanmaktır. Tıpkı beynimiz gibi biz de sürekli yeni ve faydalı şeyler öğrenmeye, kendimizi geliştirmeye daima açık olmalıyız. Bu değerli emaneti zararlı şeylerden korumak ve onu insanlığa faydalı çözümler düşünmek için kullanmak bizim görevimizdir. Artık beyne baktığımızda sadece bir organ değil, yaratıcımızın sanatını, sonsuz ilmini ve şefkatini görürüz.